Adı Beyaz Yakamoz. 2022 yılının 71. tayı. Doğum tarihi 10 Şubat 2022. Babası Özgün Han, anası Aydanaz. Bu tayımızın cidago yüksekliği 151 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır dişi tay olup Aydan Kız, Bünyan, Gözlüce, Hayal Perisi, Eyyam-ı Bahur ve İlham Perisi isimli taylarla ana baba bir, Hızlı Ahmet, Taykut, Seçerhan, Altıncı His, Özbilden, Bozarslan, Bozkır Efesi, Sararhan, Gözyaşı Gecesi ve Akatahan isimli taylarla babadan, Kral Tacı ve Onatkan isimli taylarla anadan kardeştir.